Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, güzel oyuncu Aslı Enver'den bebeklik fotoğrafının paylaşımı geldi. Şu minik kızın fotoğrafı herkesin dikkatini çekti. Aslı Enver çocukluk fotoğraflarını Instagram hesabının hikaye kısmında paylaştı. Fanlarından beğeni toplayan güzel oyuncu şu çocukken aslında çok minik bir kız olmuş ve de çok tatlı olmuş arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videomu beğenirsiniz. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle yeni haberlerden oluşan yeni videolar sunuyorum. Umarım kanalımı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.